Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinlikte daha birlikteyiz. Bugün Muratdere Köyü üzerinden orman deposundan Atatürk Köşkü'ne doğru çıkmaya çalışacağız. Ana yol asfalt açıktı. Ama ana yoldan çıkınca hemen şuradan karlı buzlu yer yer çamurlu bir yola geldik. Bakalım gidebildiğimiz kadar bisikletlerle gideceğiz. En son gidemediğimiz yerde, tıkandığımız yerde artık yürüyüşe geçeceğiz. Yürüyerek devam etmeye çalışacağız. Bisikletlerimizi yol kenarında bir yere bıraktık. Üzerlerine brandayı çektik. Umarım geldiğimizde bir yeri dolmuş olmaz bisikletlerin, aktarıcılar, frenler. Orman deposunun hemen üstündeyiz. Buradan 7 kilometre yukarıda köşk. Bir süredir araç geçmemiş. Yolda teker izleri de yok. Bisikletlerle de fazla ilerleyemedik. Köşke doğru çıkıp geri dönmeye çalışacağız. Bakalım vakit yeterse. Yaklaşık bir 4 kilometre çıktık. Köşke daha 3 kilometre var. Ama kar kalınlığı gittikçe artıyor. Aşağıda karanlık dere ve Darkaya kısmı. Önceki videolarımızda da var. Darkaya, Karanlık Dere yürüyüşlerimiz var. Hatta bulduğumuz defineci mağaraları da vardı. Hayvan iskeletleri, şelaleler. Güzel bir dere. 3 kilometre var. Vaktimiz yetmeyecek çıkmaya. Kar kalınlığı 50 santimetre civarı. Gittikçe artmaya başladı. Hiçbir araç izi de yok. Uzun bir süredir araç da geçmemiş. Biz en azından birkaç gün önce olsa da araç açmıştır diye düşünüyorduk yukarıda. Çünkü Atatürk Köşkü ve çevresinin yenilenme, tesis yapılma durumları vardı. Belki çalışmalar sürüyordur dedik ama herhangi bir çalışma yok sanırım. Yol açılmamış. Onun için burada oturacağız biraz. Karnımızı doyuracağız. Çayımızı içeceğiz.
Hava henüz soğuk, eksi derecelerde zaten. Ağaçlar, kar, buz. Ama güneşin etkisi var biraz. O açıdan biraz rahatlatıyor bizi. Karşı taraflar Çiçekli Yayla'ya kadar çıkan vadi. Her sene buradan geçerken mutlaka dururuz. Bu manzarayı bir izleriz. Çok sevdiğimiz yerlerden birisi. Buradan da karanlığa kalmadan bisikletlerimizin başına dönüp dönüş yoluna geçeceğiz. Bir dahaki turlarda görüşmek üzere.